Değerli öğretmenimiz, bu videoda size atanmış olan canlı dersi başlatarak nasıl ders işleyebileceğinizi göreceksiniz. Öncelikle canlı ders yapacağınız bilgisayarın kamera ve mikrofon özelliklerinin kullanılacağını hatırlatmak isteriz. Eğer canlı dersinizi bir bilgisayar yerine etkileşimli tahtada işleyecekseniz, etkileşimli tahtanıza bir webcam takmalı, webcam görüntüsünü öğrencilerinizin sizi göreceği şekilde ayarlamalı, canlı dersiniz için bu hazırlıkları tamamlamış olmalısınız. Canlı dersi bilgisayarınızın başında da işleyebilirsiniz. Canlı dersin varsayılan ayarlarında kamera ve ses açık olarak gelmektedir. İstediğiniz durumda ekranın sol altında yer alan sesi kapat düğmesine tıklayarak sesinizi, görüntüyü duraklat düğmesine basarak kameranızı kapatabilirsiniz. Canlı dersin atandığı öğrencilerinizin derse gelip gelmediklerini ekranın altında bulunan katılımcıları yönet düğmesine tıklayarak görebilirsiniz. Canlı dersin öğrencileriniz için varsayılan ayarlarında kameralar ve sesler otomatik olarak açık modda gelmektedir. Derse katılan her öğrencinin kamera ve mikrofonu olması zorunlu değildir. Sizi duyabileceği şekilde bir hoparlör ya da kulaklık kullanması yeterli olacaktır. Bu alanın altında yer alan herkesin sesini kapat düğmesi ile öğrencilerinizin tamamının mikrofonlarını kapatabilir, herkesin sesini aç düğmesi ile öğrencilerinizin tamamının mikrofonlarını açabilirsiniz. İsimlerin yanında görülen sesi aç düğmesi ile sadece seçtiğiniz öğrencinin bilgisayarının sesini açıp kapatabilir, seçtiğiniz öğrenci ile ilgili yapabileceğiniz diğer işlemler içinse fazlası düğmesine tıklayabilirsiniz. Burada görüntüyü duraklatla öğrencinizin görüntüsünü duraklatabilir, görüntüyü öne çıkarla öğrencinizin görüntüsünü ekranda öne çıkarabilir, oturum sahibi yapla öğrencinizi o dersin yöneticisi yapabilir, yeniden adlandırla öğrencinizin ekranda görülen ismini değiştirebilir, beklemeye alla öğrencinizi bekletebilir, kaldırla öğrencinizi dersinizden çıkarabilirsiniz. Öğrencileriniz size yazılı mesaj gönderdiklerinde ekranın altında bulunan sohbet düğmesinde işaretleme olacaktır. Bu düğmeye tıklayarak sohbet alanını açabilir, öğrencilerinizin mesajlarını görebilir, cevap yazabilir ya da onlara sesli olarak cevap verebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Begüm arkadaşının bir sorusu var.
Canlı derste kendi bilgisayarınızdaki o derste işleyeceğiniz ders içeriğini açıp ekran paylaşımı yaparak ilgili ders içeriğini öğrencilerinizin görmesini sağlayabilirsiniz.
Bunun için ekran paylaşımı düğmesine tıklayabilirsiniz. Karşınıza paylaşım seçenekleri çıkacaktır. Paylaşacağınız içeriğin penceresini bulup paylaş düğmesine tıklamanız yeterlidir. Burada dikkat etmeniz gereken nokta ise ekran paylaşımını tıklamadan önce öğrencilerinizle paylaşacağınız içeriklerin bilgisayarınızda açık konumda olmasıdır. Birden fazla materyal kullanacaksanız ekran yazan pencere seçiliyken paylaş düğmesine tıklamalısınız. Böylelikle her paylaşım öncesi ekran seçmenize gerek kalmayacaktır. Ekran özelliği seçildiğinde ekranda açılan her şeyin öğrencileriniz tarafından görülebileceği unutulmamalıdır. Canlı ders uygulamasında tıpkı sınıfınızda kullandığınız yazı tahtası gibi kendinizin ve öğrencilerinizin yazı yazıp gerektiğinde çizimler yapabileceği bir uygulamada bulunmaktadır. Bunun için ekran paylaşımı altında bulunan beyaz tahta seçeneğini tıklayabilirsiniz. Burada seç, metin, çiz, şekil, vurgula, silgi, biçim, geri al, yenile, temizle, kaydet gibi özelliklerden yararlanabilirsiniz. Beyaz tahta açıkken ekranda yazdığınız metinler ve çizimler öğrencileriniz tarafından görülebilecektir. Ayrıca istediğiniz bir öğrenciniz sizin ekranınızda metinler yazabilir, çizimler yapabilir, canlı dersteki sınıf arkadaşları da bunları görebilir. Beyaz tahta özelliğini sonlandırmak istediğinizde, ekranın üstündeki araç çubuğunda yer alan ve kırmızı renkle vurgulanmış olan paylaşımı sonlandır düğmesine tıklamalısınız. Ekran paylaşımını durdurduğunuzda öğrencileriniz artık ekranınızı göremeyeceklerdir. Ayrıca ekran paylaşımı özelliği ile tıpkı sınıfınızda etkileşimli tahta yardımıyla yaptığınız gibi
İlkini ben yapıyorum.
E B A ders içeriklerini öğrencilerinizle paylaşabilirsiniz. Canlı ders uygulamasında ekran paylaşımı seçeneği ile kendi hazırladığınız ya da araştırarak dersinizde kullanmayı uygun gördüğünüz dijital ders içeriklerini öğrencilerinizle etkileşimli bir şekilde paylaşabilirsiniz.
Aşağıdaki ekranınızda gördüğünüz deneye baktığınızda.
Dersi bitirmek istediğinizde canlı dersi bitir düğmesine tıklayabilirsiniz. Bu alanda gelen seçeneklerden oturumu herkes için sonlandır düğmesine tıklamalısınız. İyi dersler dileriz.